Bugün biraz bu yeni nesil odaklanma problemiyle ilgili konuşmak istiyorum. Overthink. Benim arada bir overthink saatim geliyor. Dışarıyla bağlantı tamamen kopmuş oluyor. Yani pek çok insan yaşıyordur bunu günümüzde şu an. Ben sana şeyi sormak istiyorum. Düşünmek çok güzel, okey. Ama ne zamandan sonra çok düşünmüş oluyoruz?
Düşünmek aslında baktığımızda hepimizin yaptığı bir şey ama son dönemde özellikle sosyal medyada overthink saatim geldi diye bir kavram oluştu ve insanlar bunu zaman zaman mizahi olarak da dile getiriyorlar. Fakat aslında overthink baktığımızda hepimizin yaptığı bir şey ama döngüsel olarak eğer ki bunu gün içerisinde sık sık tekrarlıyorsak ve sıklığı tüm günümüzü alıyorsa, süresi çok uzun sürüyorsa o zaman bunu ciddi bir durum olarak da ele alabiliriz. Oysa ki arada bir hepimizin overthink yapması mümkün. Burada önemli olan bunun nerede, nasıl ve ne sıklıkta ortaya çıktığı.
Peki aşırı düşünmek zeka belirtisidir diye bir algı da var ya, bu gerçekten böyle mi yani? Overthink, sürekli overthink'e düşen insanlar çok zekiler mi?
Bunu söylemek biraz yanlış olur. Çünkü aslında sisteme baktığımızda, yani insan beyni neyle ilişkili? İnsan beyni daha çok problem üretme, problemi çözmeyle alakalı bir sisteme sahip. Dolayısıyla düşünmek de aslında insana özgü bir şey. Ama uzun vadede sürekli düşünüyor olmak, sürekli var olan koşullarımdan uzaklaşıp bir konu üzerinde saplantılı bir şekilde düşünüyor olmak birazcık patolojik olabilir belki de veya işte kişiye zarar verici olabilir. Dolayısıyla bunun süresine bakmamız gerekiyor, sıklığına bakmamız gerekiyor ve insan zekasıyla çok alakalı olduğunu da düşünmüyorum. Daha çok overthink kaygıyla ilişkili bir durum. Kişi bir durumu saplantı haline getirir ve onun üzerine çok fazla kaygı duyar. Özellikle geçmişe takılı kalabilir, geleceğe yönelik düşünceleri olabilir veya geçmişte yaptığı bir hatadan dolayı sürekli orada takılı kalıp geleceğe olan adımını atmakta çekimser kalabilir. Dolayısıyla bu noktada baktığımızda overthink uzun vadede çok sık yaşanıyorsa kişiyi aşağıya çeken bir durumdur.
Overthink olayı genelde böyle gece saatlerinde sarmaya başlıyor. Geceleri çok bir konu hakkında derin düşüncelere giriyoruz ya da saplantılı düşüncelere sahip oluyoruz. Bunun sebebi kaygıdan dedim. Neden geceleri daha fazla kaygılanıyoruz?
Neden? Çünkü gece sessizdir. Gece insanların elini ayağını çektiği, işte biraz daha kendiyle baş başa kaldığı bir andır. Yani sen yatağına yattığında aslında zihinsel olarak ve duygusal olarak kendinle baş başa kalıyorsun ve günü aslında zihninde duygusal olarak bir yorumluyorsun veya kaygıların, saplantılı düşüncelerin gece açığa çıkabiliyor. Bunun sebebi de işte biraz daha kendinle yüzleşiyor olmanla alakalı.
Ama tabii ki ciddi derecede overthink problemi yaşayan, aşırı düşünme problemi yaşayan insanlar bunu her gece yaşayabiliyorlar ve her gece yaşadıklarında da uyku kaliteleri etkileniyor. Kaliteli ve sağlıklı bir uyku çekemediklerinde de gün içerisinde daha yorgun, daha konsantrasyonu dağınık, odaklanma problemi yaşayan insanlar görüyoruz ve bir süre sonra da tükenmişlik ortaya çıkıyor. Dolayısıyla tekrar diyorum, burada aslında overthink'in bizim için sıklığı, süresi çok önemli detaylar ama onun dışında her insanın zaman zaman overthink yapabilmesi mümkün ki düşünmek ve bir konu üzerine problem çözmek aslında insana özgü bir şeydi ve insanı geliştiren bir şeydi. Ama uzun vadede bunu çok sık yaşıyorsa ve andan kopuyorsa o zaman bizim için biraz tehlike çanları çalıyor diyebiliriz.
O zaman dışarıda overthink'e düşmüş birini gördüğümüzde artık onunla dalga geçmek yerine aslında veriminin çok daha düşük bir hayat standartlarında olduğunu farkına varmamız gibi bir kamu spotu mu çıkartmalıyım buradan?
<chuckles> Aslında burada kişinin kendi farkındalığı çok önemli.
<chuckles>
Yani bir tehlike anında kişi o an zihinsel olarak tehlikeyi fark eder ve bunun üzerine çok düşünür. Düşündüğünde de çeşitli alternatifler üretir zihni ona ve o tehlikeden çıkması gerekir. Ama bu overthink kişilere baktığımızda hayatları boyunca veya o gün boyunca kendisini hep tehlikede hisseder ve sürekli tehlike halinde olmak, sürekli tetikte olmak o kişinin yaşam standardını etkiler. Odaklanması gereken işlerden onu alıkoyar. Dolayısıyla kaygıyı burada anlamak lazım ve bu kişilerin kendine dönüp bir dur demesi gerekiyor. Ana dönmesi gerekiyor. Bunu tıpkı şuna da benzetebiliriz aslında. Yani bir yolda gidiyorsun, aracı sen kullanıyorsun ama önüne bir çukur çıktı ve bu çukuru geçebilmen gerekiyor. Eğer ki bu çukuru yavaş bir şekilde geçersen belki de tekerin orada saplantılı bir şekilde sıkışıp kalacak. Ama bunun üzerine kısa vadede bir düşünce geliştirsen, o çukurun üzerine belki de bir obje koysan, bir taş koysan ve hızlı bir şekilde orayı manevra yaparak geçsen ne olacak? Orayı belki daha hızlı bir şekilde atlatacaksın. Tıpkı bu aslında overthink yaşayan kişilerde de böyle. Saplantılı bir düşünce var ama o düşünceye çok fazla odaklanıyorlar ve her yolu, her yolu düşünüyorlar. Daha sonra ne oluyor? Orayı geçememe ihtimalleri üzerinde o kadar takılı kalıyorlar ki belki de o taşı hatırlasalar, o yolda buldukları objeyi oraya koysalar ve kararlı ve inançlı bir şekilde o çukurun üzerinden hızlı bir şekilde geçebilmeyi deneseler belki de o kadar tehlikeli bir çukur değil o. Ama çok fazla takılı kaldıkları için o çukur onların gözünde çok fazla büyüyebiliyor.
Hatta bazen benim çevremde de var. Mesela story'me baktı ama bir türlü mesaj atmadı diye bütün gününü sadece buna ayırabiliyor. Yani aslında hayat orada devam ediyor, birçok şey yaşanıyor ama onun aklında sürekli mesajına dönüş yapmayan birileri var. Bu da dediğin gibi bütün verimini vesaire azaltabiliyor.
Burada aslında şuna değinmek isterim.
Burada aslında bu kişiler biraz daha ikili ilişkilerine çok önem verirler ve bu kişiler için iletişim, birileri tarafından anlaşılmak, değer görmek de çok önemlidir. Bu kişiler aslında mükemmeliyetçi bir yapıya da sahiptirler ve ilişkilerinde de bu mükemmelliği ararlar. Kendilerinde de o mükemmelliği ararlar ve bir problem olduğunda da sürekli kendilerini sorgularlar. Yani ben bunu söylemese miydim acaba? Bunu yapmasa mıydım acaba? Beni yanlış mı anladı acaba? Sürekli o acabalar onun zihnini yorar ve o döngünün içerisinden çıkamaz. Oysa ki burada yaşadığı kaygı neyse açık bir iletişim yöntemi kullanarak karşı tarafa aktarsa belki de o tüm gününü almayacak. Bizim overthinker dediğimiz kişilerde aslında gördüğümüz en spesifik şey bu kişilerin harekete geçememesidir. Yani bu kişiler sadece o düşünceye odaklanıp orada kalıyorlar. Sadece o acabaların içinde kayboluyorlar. Oysa ki bir adım atsa, harekete geçse durum biraz daha farklılaşacak ve belki de o düşünce bütün gününü almayacak, bütün haftasını almayacak. Harekete geçmek çok önemli.
O zaman bütün overthinker'lara harekete geçmeleri için bir sebep vermemiz gerekiyor. Bu sebep de hayatlarını daha motive yaşamalarını sağlamak istemeleri.
Evet. Hayat kaliteleri biraz daha artacak, hedeflerine biraz daha kolay ulaşabilecekler ama aşırı düşünme problemi yaşayan insanlarda gördüğümüz hep şu ki yerinde saymak. Bu insanlar daha çok yerlerinde sayıyorlar. Çünkü düşünce onları sürekli engelliyor. Sürekli tehlikedeyim algısı, sürekli tetikte olmam algısı onları hep geri plana itiyor aslında. İlerlemelerine engel oluyor. Dolayısıyla bizim bu kişilere yapabileceğimiz en temel şey şu: farkındalık uyandırmak, eğer ki kendisi bu durumu fark edemiyorsa ona bir ışık tutmak ve bu durumdan çıkabilmek için o düşünceyi ne yapması gerekiyor? Ya somutlaştırması gerekiyor. Bu düşünce ne kadar gerçekçi? Bunu bu kadar düşünmemin bana ne katkısı olabilir, ne faydası olabilir? Bunu kendine sormalı. Ardından belki de tüm zamanı değil ama işte dediğin gibi belki de uyumadan yaklaşık bir yarım saat önce veya bir saat önce, neyse o zaman dilimi, kendiyle baş başa kalacağı vakit, orada bir zaman dilimi belirleyip orada düşünme zamanı olarak adlandırsa bunu ve düşünmesi gereken konuyu orada düşünse belki de tüm gününü almayacak. Bununla beraber tek başına mücadele edemiyorsa profesyonel bir destek alarak düşüncelerini belki de anlamlı ve farkındalık yolu bir çerçevede işlese belki onun için daha kolay bir süreç olacaktır.
Çok güzel izah ettin. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı bu konuyla alakalı?
Overthink yaşayan kişiler mutlaka bu durumu fark etsinler ve harekete geçsinler. Biliyoruz ki onlar harekete geçmediği sürece bu düşünce tarzı onları sürekli hayatta engelleyecek ve önlerine bir duvar olarak çıkacaktır. Dolayısıyla harekete geçmek bizim için çok kıymetli. Siz de şimdi harekete geçerek kanalıma abone olabilirsiniz.